2023 yılının Nisan ayında TFF 2. Lig'de bir maç oynandı. Ankara Spor'la Nazilli Spor arasında.
Evet.
Bu maç iki kulüp başkanı, yöneticileri tarafından sonucu bağlanıyor.
Evet.
Bağlanma ne anlama geliyor? Yani maçı golsüz 0-0 biteceği öncesinden belli oluyor. Nitekim bu maçta bunu bilen oyunculardan bazıları, işte antrenörler, kulüp yöneticileri bahis oynuyorlar.
Tabii. Allah ne verdiyse yatırmışlardır tabii.
Evet.
Evet.
Hem para kazanıyorlar hem de maçın berabere bitmesiyle Ankara Spor istediğini alıyor, playoff'a kalıyor. Nazilli Spor istediğini alıyor, ligde kalıyor ve olan Zonguldak Kömürspor oluyor. Zonguldak Kömürspor küme düşüyor.
Evet.
Bunun üzerine tabii Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir şey vardı. Hukuk kurulunda, ardından PFDK 55 kişi hakkında cezaları açıkladı. Çok da konuşulan bir durumdu. Türk futbolunda bahis, işte şike, hakem skandalı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun mevcut başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu da bu gelişmeler üzerine Nisan 2025'te, yani bu yılın Nisan ayında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bir suç duyurusunda bulunuyor. Bu hakemler araştırılsın, tüm bilgileri araştırılsın diye.
Evet.
Nihayetinde tüm hakemlerin bilgileri, TC kimlik numaraları federasyonda bulunduğu için bu da savcılığa teslim ediliyor ve bunun üzerine de tüm Türkiye'deki yasal bahis sitesi 6 idi. Saadettin Saran Fenerbahçe Başkanı olmadan önce kendine ait bahis sitesini kapattıktan sonra 5'e düştü bu sayı.
Evet.
5 bahis sitesinde incelemeler sonucunda da dünkü sonuca ulaşılıyor. Yani 571 hakemin bahis hesabı olduğu, 300 küsürünün de bahis oynadığı, hatta 152 kişi de aktif bir şekilde bu işin içinde oldu.
Evet.
152 kişi, önce şunu söyleyeyim, her türlü bu şeyden men edilecek yani artık önümüzdeki günlerde.
Öyle mi? Yani kesin onların hakemlik kokartları ellerinden alınabilir mi sence?
Evet.
Yoksa tamamen.
Tamamen alınacak. Artık hakemlik yapamayacak bu isimler.
Bu yani kesin net bir bilgi olarak paylaşıyorsun.
Kesin net bilgi. Evet.
Peki, harika.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında ayrı bir hani kamu görevini kötüye kullanma yönünde bir dava var. Hapis yolu da açıldı diyebilirim yani. Hani artık o soruşturmanın sonrasında netleşecek ama böyle bir durumda söz konusu.
Anladım.